Korkak kelimesini asla kabul etmiyorum. Hiçbir zaman korkmadım. Yani korkan zaten Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmaz. Elimizi taşın altına koymamız gerekirse koyarız. Ama bunun yolu, yordamı, usulü bellidir. Beni daha önceden başka siyasi parti genel başkanı aday ol diye çağırmıştır. Bu genel başkanı hadi çık ortaya demesiyle yapılabilecek bir şey değildir. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağına dair Sayın Akşener'in çok söylemleri olmuştur. Biz noter değiliz, altılı masa karar verecek diye. Keşke bunu son ana bırakmadan bir şekilde daha önce görüşüp farklı bir karar alınsaydı daha düzgün olurdu. Belki de o zaman eğer ille benim aday olmamı istiyorsa o şekilde de önümü açabilirdi. Ben bu konulara çok giren birisi değilim ama açıkçası gerçekten korkaklıkla suçlanmak benim açıkçası zoruma gidiyor. Korkak falan değiliz. Eğer milletimiz için usulüne uygun bir şekilde yol açılırsa her şeyde aday oluruz. Ama önceliğimiz kesinlikle ve kesinlikle Ankara'dır. Ankara'da devam eden projelerimizi devam ettirmek. Burada Ankara halkı karar verecektir. Bir başkasının söylemesiyle, yani bunu Akşener'i kastederek söylemiyorum, ne rakip adayın söylemesiyle önüne geçecek durum yoktur. Ankara halkının terazisini kendimize çıkarıyoruz.
Bir siyasi partiye genel başkan olarak
Öyle bir şey, hayır o değil. Cumhurbaşkanlığı adaylığına davet etmiştim hatırlarsam. Hepinize çok teşekkür ediyorum.